İngiltere'de yaşayan yalnız bir anneyseniz ev işi, dışarı işi, her şeyi siz yapmak zorundasınız. Şimdi bu bahçeyi komple baştan başa yapmam lazım. Buralar bittikten sonra da ön bahçeyi yapacağım. Sonra da şu hortumdaki suyu açıp evi dıştan yıkamam lazım. Çimenler çünkü kesilince örümcekler duvarlara tırmanıyor. Şunu biraz bu tarafa çekeyim. Diğer tanıtım yapanlar gibi böyle tırnaklarını vuruyorlar ya. Açalım bakalım. Yani bayağı bir şey var. Öyle söyleyeyim size. Gel vatandaş gel. Batan gemi malları. Bekle anneciğim. Kardeşime söyledim ki bir şeyler sipariş ver Temu'dan. Benim evime gönder. Ben de Türkiye'ye gelirken yanımda sana getireyim. Şimdi kız kardeşimin siparişleri var burada. Bir iki tanesi benim. Bu onun seçtiği şortlu pijama takımı. Kendisi 1.76 boyunda, çok uzun olduğu için X large almış. Ne aldığı konusunda hiçbir fikrim yok. Bakacağım tek tek. Bu neymiş böyle? Göz kalemi gibi bir şey. Takma tırnak. Şu ek kamerayı sildim de çektim. Şu da takma tırnak. Bu da takma tırnak. Bu arada bu takma tırnaklar 1 pound bile değil. Çok ucuz, o yüzden sipariş vermiş. Türkiye'de tırnaklar çok pahalıymış. Bunu ben sipariş verdim. Şuradan anladım. Mıknatıslı kirpikler oluyor ya böyle, yapışkanla uğraşmıyorsunuz. Böyle mıknatıslı kirpikler var. Bunu ben sipariş verdim. Bu da kirpiği tutacağını düşünmediğim bir aparat. Çöpleri şöyle atayım. Kulaklıkları ben aldım. 2 tane sipariş verdim. Hediye. Kızım yırtmış ama bu da tırnak. Ne kadar çok tırnak sipariş vermiş. Aman Allah'ım, bu da tırnak. Bunlar böyle değişik bileklikler herhalde. Bu da böyle bir aparat. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Saç için herhalde. Dedim ya, bu siparişler benim olmadığı için bilmiyorum. Sadece ona ait olanları öylesine geçiyorum. Bunu ben ablama kendim hediye aldım. Ben sipariş verdim. Bayağı iyi. Plastik de değil. Bunlar da vakum poşetleri. Valizimi düzenlerken bunların içerisine çocuğumun bezini, kıyafetini koyup küçülterek valize yerleştireceğim. Bunlar şapkalar, hiç çıkarmayayım. Bizim kız gittiğimizde kullansın. Bir tane daha bir şeyler var burada bayağı. Aynen, bunu ben sipariş verdim. Banyo için çocuk kafasına takıyor. Şu sağdaki soldaki yerlerde kulaklarını korumak için. Hem ağlamaz en azından, kulağını korumuş olurum.
Bu da gramaja bakmazsanız şöyle bir saç kremi elde edersiniz. Bu saç kremi gelmiş minnacık. Neyse, kız kardeşimin siparişi olduğu için karışmıyorum. Bu ne? Ha, bunlar balon. Bir sürü. Bunları Türkiye'ye gittiğimde şişireceğim. Çünkü kızımın kutlayamadığımız birinci yaş ve ikinci yaş doğum günlerini Türkiye'de ailemle, arkadaşlarımla toplanıp kutlayacağız. Bunlar vücut takıları, boş ver. Onu ben kendime sipariş vermiştim. Başka makyaj malzemesi var. Ne sipariş edilmiş bilmiyorum. O yüzden bakmayacağım. Burada da böyle bir şapka var. Şapkalar çok büyük. Hızlı hızlı göstereyim, sonra açarım. Şu da bir pijama gibi bir şey. Ne bu? 3-4 yaş. Yok, yağmurluk bu. Ben kızıma sipariş vermişim bunu. Ne kadar çok kalitesiz. Pis kokuyor ya. Kusacağım şimdi, yemin ederim. Çok kötü kokuyor. 3-4 yaş almıştım büyük. En son şu iki kulaklığa bakacağım. Ha, bu cable, şarj aleti kablosu. Bunu ben kendime sipariş verdim. Kendi siparişlerimi şuraya bırakayım. Bunlar çorap. Çok sever kardeşim çorap giymeyi, bu şekilde çekiyor. Bunu ben sipariş verdim. Kızım hep çok istiyordu saat. Ben bunu aldım ona. Çok güzel oldu aşkım. Kollarını çizmiş. Abi teyzeleri, Allah aşkına şuna bakın ya.
Tik tak.
Evet, tik tak. Beğendin mi? Çok beğendim. Şu kollarını yıkarsak daha güzel görünecek. Neyse. Picasso, küçük Picasso'yu kendi haline bırakayım. Şuralara bakalım. Bu ne ya? Ne ki bu? Hiçbir fikrim yok. Neyse, bunu da herhalde bizim kız söylemiştir. Ben böyle bir şey almam. Bunun içinde böyle bir yüzük var. O da onun. Valla bunu da koyuyorum. Takı gibi bir şey. Bu ne? Ha, bu da cımbız. Altında küçük bir lambası var. Cımbız yani. Bunu da ben sipariş vermiştim. Bunu da almışım, buzdolabı magneti. Ben aldım bunu. Onlara götüreceğim. Burada da bir tırnak. Ne kadar çok tırnak sipariş vermiş bu çocuk ya. Bu da bizim kızın siparişi. Böyle yüzüklü müzüklü bir şey. Ha, bunlardan ben de sipariş verdim. Bunlar iki taraflı yapışkan. Yani takma tırnak alıyorsunuz ya mesela şunları. Bunun altına artık yapıştırıcı falan sürüp tırnağınızı mahvetmenize gerek yok. Şu şekilde bantlar var. Tırnağın altına yapıştırıyorsunuz. Tırnağınıza da aynı şekilde. Takması kolay, çıkarması kolay. Tırnağa zarar vermiyor. O tırnak yapışkan bantları Türkiye'de biraz pahalıymış.
Bu da bir ruj falandır. Gerçekten onun siparişlerinin içeriğini açıp bakmıyorum. Ha, bunu da ben kendime sipariş verdim, bu yapışkanı. Şunu da benim kıza sipariş verdim, kız kardeşime. Bu ne bilmiyorum, bunu açacağım. Yani bizim kız yine o dev gibi boyuna uygun bir houdini gibi bir şey almış. Yani neyse. Ha, bu da buzdolabı magneti. İşte giderken götüreceğim. 2 tane aldım. Güzel ama bence hatıralık, şirin. İngiltere'den giderken bir ton masraf yapmanıza gerek yok. Şöyle İngiltere'nin magnetlerini alın götürün, boş ver ya. Şu havuz biliyorum ben. Bunu aldım Türkiye'ye giderken kızıma. Hani hiç açılmamış şu şekilde götüreceğim. Orada kullanabileyim. Şundan sipariş vermiş ama canım Temu'nun minnacık boyutunu unutmuş bizim kız. Ben bin defa dedim bak, ürün alırken Temu'nun bir suçu yok. Açıklamalara bak, bilgilerine bak, kullanıcı yorumlarına bak vesaire vesaire. Ama nerede? Kaç tane kulaklık sipariş vermişim ya ben. Dur bakalım hemen şunlara. Bu beyaz olan. Şöyle göstereyim. Şöyle. Temu'da uygun da aldım. Çalışıyor mu bakacağım. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var derken sanki habersiz gelmiş gibi anlatıyorum ama cidden ne seçtiğimi çok hatırlamıyorum. Şöyle. Yani çok kaliteli olmadığı şuradan belli. Hafif. Bu da aynı renk. Aa, aynı renkten bilmeden 2 tane sipariş vermişim. Hay benim kafama. Bizim kız da kolundaki saati çıkardı attı. Annem dokunma lütfen bunlara. Şunu da kadınlar bilir. Bele takılıyor onlar. Şuraya atayım. Denerim bunları çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Bu da böyle sanıyorum tüllü müllü şeyli şallı gibi bir bikini gibi bir şey olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Denen, denen hatıralık eşyalar. Yapışkan. Bu ne? Bu da tırnak. Allah'ın aşkına bizim kız resmen Temu'daki bütün tırnakları toplamış. Neyse ben bunları bir toparlayayım. Sonra şu kulaklıkları şimdi canım istemiyor. Denerim bakarım çalışıyor mu çalışmıyor mu. Bu kadar ürünün içerisinde gördüğüm, beğendiğim ve içime sinen tek ne oldu biliyor musunuz? Şu. Gerçekten güzel, ağır. Hiç beklediğim gibi değil yani. Ben basit bir şey gelir sandım. Güzelmiş. Helal olsun bu konuda. Bu pun havasını boşaltayım. Mangalı da içeri alayım. Kullanmıyoruz en azından. Boşaltayım, kaldırayım, buraları temizleyeyim.